Yeni dondurma yedim de ağzım <laughs> biraz şey olabilir. Şimdi Çin'in Uygur bölgesindeki tarihi şehirlerden biri olan Turfan'dayım. Ee, buraya niye geldim? Burada tarihi karez sistemleri var. Türkçe karız da deniliyor ama hangisi doğru bilmiyorum. Ee, bunlar yeraltı su kanalları. Ee, şimdi içeriği gezdikçe bildiklerimi anlatacağım. Hafiften böyle halı vesaire Türk ezgilerini görmek mümkün. Turfan'da e, çok fazla üzüm bağları var ve çok lezzetli. E, bu lezzeti de karezlerden gelen, Tanrı Dağları'ndan getirilen suya bağlıyorlar. E, bu arada hani bizim manavlardaki turfan da lafı buradaki Turfan şehrinden gelmeymiş. Işık çok iyi değil burada ama bu tünel e, karezin çıkış noktalarından biri. Yani yerin altından e, gelen su kanallarından biri bu. Şimdi e, müzenin, alanın diğer taraflarına gideceğim. Bu su kanalları, yani karez sistemi e, şöyle çalışıyor. Tanrı Dağları'ndan bu Turfan şehrine yerin altında kanallar açılmış. İşte o kanalların nasıl açıldığını burada e, maketlerle sergiliyorlar. E, kabaca şöyle hızlıca bilgi vereyim. Yerin altından yaklaşık altmış kilometre tünel kazarak e, bu Turfan şehrine Tanrı Dağları'ndan suyu taşımışlar. E, bu tünellerin bazılarının derinliği, yani e, şu an yer seviyesine göre derinliği yüz on metre. E, ve adamlar bunu milattan önce beş yüz yıllarında yapmışlar. Burada açılan tünellerden işte kumların nasıl çıkartıldığını gösteriyor. İleride de öküz çekiyor. Yani adamlar bu sistemi iki bin beş yüz yıl önce yapmışlar. E, bu bahsettiğim altmış kilometrelik yol sadece o tünellerden biri. Bu bölge civarında toplamda inanması çok güç ama e, beş bin iki yüz küsür kilometrelik yerin altında tünel varmış. Sadece bu su kanalları için. E, toplamda da dört yüz on altı tane farklı su çıkış noktası varmış. E, yani inanması gerçekten çok güç. Ama burası için, e, aslında hani Çin'in en önemli üçüncü yeri diyorlar. E, şimdi içeri girip sanırım tünelleri göreceğiz. Müzenin bu kısmında işte kullanılan alet ve edevatlar var. Tünellerle ilgili görseller var. Gerçek bir tünele girebileceğiz diye um-, ümit ediyorum. Burada karez sistemini çok güzel özetlemişler. Bu arada bu sistemi buraya niye yapmışlar? Zamanında onu da söyleyeyim. Burası çöl arkadaşlar. Ee, Gobi Çölü'nün yanında ama Gobi Çölü'ne dahil mi bilmiyorum. Turfan şehri Çin'in en sıcak şehri. Yazın buradaki sıcaklık elli dereceyi bile geçiyormuş. Zaten çöl iklimi hakim buralarda. Ee, bu gö- gösterdiği muhtemelen Tanrı Dağları. Ben yüz on metre diye duymuştum ama burada seksen metre yazıyor. En derin yeri galiba. Bu arada açılan ufak kanallar, e, hem çalışanların hava alması için hem de işte çıkardıkları, çıkardıkları kum ya da taşları, e, dışarı göndermek için. Bu tüneller böyle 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 devam ediyor. İşte en son burada gördüğünüz Turfan şehrine geliyor. Tamamen yer çekimi kullanılarak bu tüneller dizayn edilmiş. Yani, e, suyun akışı için ekstra bir şey yapmamışlar. Yani Tanrı Dağları'ndan çıkan su bu tünellerle komple şehre geliyor. Burada gördüğünüz yaklaşık altmış kilometrelik tünel ama dediğim gibi bölgede bu tünellerden toplamda beş bin iki yüz kilometre varmış. Yani inanılır gibi değil. Burada yine bazı görseller var kanalların içinden. Çinli bir turist kafilesi geliyor. Ayvayı yedik. Şimdi bu, e, karez tünellerinden birine giriyoruz.
Ha, su alttan gidiyor.
手快伸进去了。
Yani burası geniş tabii ama normalde bu tünellerin genişliği bir buçuk metreyi pek geçmiyormuş. Ee, hatta çalışanlar ancak oturarak kazı yapabiliyormuş. Ayakta çalışla, çalışamadıklarını okudum. Devam ediyorum. Başka bir kanalın önündeyiz. Buranın yüksekliği yani en fazla bir metre civarıdır.
Aha. There is a hole.
Ha. Biraz önce makette gösterdiğim deliklerden biri mesela. Adamlar işte zamanında buraları kazarken çıkan artık kum, taş ya da molozları buradan yukarı gönderiyorlar. Tabi bu deliklerin diğer bir amacı da alttaki çalışanlara hava vermesi için. Su kanallarını bu kadar derinden, yani seksen yüz metre kadar yerin altından açmalarının diğer bir sebebi de yazın e, sıcakta suyun buharlaşmaması içinmiş. Yani şu an bulunduğumuz yer belki on metre ancadır ama tabii tahmin edersiniz ki burası bayağı serin. Dışarısı ama sıcak. Burası sanırım e, kanalın ilk şehirde açıldığı yer. Yani suyun ilk geldiği yer. Buradan su böyle devam ediyor. Diğer kanallara doğru gidiyor. Şimdi oraları da gezeceğim. Dediğim gibi adamlar ancak böyle oturarak çalışabiliyorlarmış. Ayakta durup çalışmak için tünelin yüksekliği yetmiyor. Ve bu kanaldan açılan su, e, buradan su içebiliyoruz. Şimdi e, Güney Koreli arkadaşla beraber içeceğiz.
<laughs> Suyu ben de içtim. İşte gayet normal, güzel bir su. Müzenin içindeki böyle alışveriş alanı, müziğe kulak verin. Sanki bizim köyden bir müzik çalıyormuş gibi. Vallahi oynayasım geldi. <laughs> Bu arada beni buraya getiren taksi şoförünün adı Mehmet'ti. Ee, adamla çat pat Türkçe konuşup anlaştık. Burayı da sanki cami içi gibi yapmışlar. Ama içeride Budistlere yönelik şeyler satılıyor. Karez sistemlerini gezimiz bitti. Ee, kısaydı ama etkileyiciydi bence. Yani adamlar iki bin beş yüz yıl önce yerin altında beş bin iki yüz kilometreyi nasıl kazmışlar? İnanması biraz güç. Ee, buraları yapanların tabii ilk Uygur Türkleri olduğu söyleniliyor. Ona inanılıyor. Ee, yani övünülüyor tabii bununla da. Dediğim gibi Çinliler de galiba burayı Çin'deki en önemli üç yerden biri olarak gösteriyorlarmış. Ama doğru yalan bilmiyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. <laughs>